Konya'da Türkiye'nin en güzel salonlarından biri olan Selçuklu Kongre Merkezi'nde
Geliştirdiği müddetçe daha iyi yaşar.
Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, değerli arkadaşlar, her bir girişimciyi bir şirket kurmaya, o şirketi topluma, iş hayatına, üretime kazandırmaya ve daha sonra da yorulmadan, dinlenmeden, çünkü Allah-u Teala bize emrediyor. Bir işle uğraştığınız zaman, yorulduğunuz zaman o işi bırakın ve başka bir işe yönelin diyor Allah Azze ve Celle. Yani bizim inancımızda, bizim amel defterlerimiz, biz çalıştığımız, var olduğumuz sürece açık olsun istiyorsak, şirketlerimiz var olduğu sürece açık olacaktır inanın amel defterlerimiz. Eğer bugün Selçuk Bayraktar kardeşimiz gibi videoda gördüğünüz kardeşlerimizin sayısı çok artarsa, eğer bugün Mehmet Bey gibi burada aramızda var arkadaşların sayıları artarsa, bu sayılar arttıkça, rakamlar büyüdükçe inanıyoruz ki ülkemiz daha güçlü, daha bağımsız, daha dünyada denklem kuran bir hale gelecektir ve bu da girişimcilerimizin eliyle de olacaktır.
Bir kazanan girişimcimizi bir kez daha kutluyoruz. Ödül alan ve ödül veren konuklarımızın da sahnede kalmalı. Çek sahibini buldu. Bu değerli projenin sahibini diyor. Proje sahipleri de büyük ödülün sahibi oldular. Yarışmacılarımızı bir kez daha bu güzel proje için kutluyoruz. En kısa zamanda yatırıma dönüşsün temennisinde. Biraz orta kısımdan geriye doğru gitmeleri rica edelim. Şöyle.